Merhaba güzel dostlar. Sizinle bugün frekansınızı yükseltecek, moralinizi yerine getirecek, enerjinizi üst seviyeye çıkartacak olumlamalar paylaşacağım. Bunları bir bardak suya okuyup o suyu da içebilirsiniz. Bunu en az yirmi bir gün tekrar etmeniz gerekiyor ki size yeni sinaps bağlantıları oluştursun ve sizin bu artık kendi gerçekliğiniz haline dönüşsün. Suyumuz da hazırsa başlıyorum. Fiziksel olarak etrafımda olanların sevgisini hissediyorum. Kendi yalnızlığımdan zevk alıyorum. Kendimi mutlu etmek için doğru adımları atıyorum. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Kendimi nefes almaya ve topraklamaya odaklıyorum. Sezgilerimin ve kalbimin beni güvende tuttuğunu biliyorum. Her zaman doğru seçimleri yapıyorum. İçsel gücümden ve ışığımdan ilham alıyorum. Kendime güveniyorum. Ben bu dünyanın eşsiz bir çocuğuyum. Dünya bana mutluluk ve huzur veriyor. Hayatımın gayesini keşfediyorum. yedi milyarda biri olabilirim ama aynı zamanda yedi milyardaki tek biriciyim. İç bilgeliğime ve sezgilerime güveniyorum. Sakinlikte nefes alıyorum ve gerginliği dışarıya veriyorum. Ben iyi kalpli bir insanım. Harika şeyler beni buluyor. Yaptığım tüm hatalardan dolayı kendimi affediyorum. Açıkça görebilmek için öfkemi bırakıyorum. Öfkemi kendimden uzaklaştırıyorum. Öfkemi anlayış ve şefkatle değiştiriyorum. Öfkemden etkilenenlerden özür diliyorum. Umudum en yüksek noktaya çıkıyor. İç dünyamdan daha fazla umut, daha fazla cesaret topluyorum. Hayatı yaşamak için umutlu, iyimser yollar bulmayı seçiyorum. Daha iyi bir yol göremiyorsam yardım ve rehberlik rica ediyorum. Hayatımın yöneticisi ve kaptanı benim. Aklımın ve bilgimin beni doğru karara yönlendirdiğini biliyorum. Benim için en iyi kararı vereceğine inanıyorum. Fikirleri topluyor, en doğru fikri ben veriyorum. İç dünyamı sevgiyle dinliyorum. Ben ailemi seviyorum. Aileme onları sözlü ve sözsüz yollardan ne kadar çok sevdiğimi gösteriyorum. Bu mükemmel aileyle eşleşmemin iyi bir nedeni var. Ailemi hediye olarak görmeyi seçiyorum.
Ailemle birlikte yaşadığım mutlulukları seviyorum. Beni onaylayan ve beni seven arkadaşlarımla birlikteyim. Kendimi bana iyi davranan insanlarla çevreliyorum. Arkadaşlarıma önem verdiğimi göstermek için zaman ayırıyorum. Arkadaşlarım beni destekliyor ve güveniyor. Arkadaşlarımla sohbet etmekten büyük zevk alıyorum. Ben güzel ve zekiyim ve herkes beni böyle görüyor. Ben pozitif bir insanım. Bundan sonra beni mutlu eden insanlarla tanışıyorum. Beni seven insanlar hayatıma dahil oluyor. Sevdiğim ve tatmin edici bulduğum işleri yapıyorum. Kendi kariyer başarımda büyük rol oynuyorum. Anlamlı, harika ve ödüllendirici işler yapıyorum. Bu dünyayı olumlu yönde etkileyen işlere katılıyorum. Yaptığım işle dünyayı değiştirme yeteneğime inanıyorum. Bugün bana neşe getiriyor. Bugün anılarım için muhteşem bir gün oluyor. Düşüncelerim benim pozitif gerçekliğim oluyor. Pozitif düşünüyorum. Günümü umutla dolduruyor ve neşeyle devam ediyorum. Bugünümü dolu dolu yaşıyorum. Ben güvendeyim. Her şey çok iyi. Hayat enerjim yükseliyor. Bütün sorunlarımın çözümünü biliyorum. Tüm yollar beni çözüme götürüyor. Yolumu açıyor ve kendimi özgür bırakıyorum. Herkesten daha çok çalışıyor ve başarıyorum. Kendi koşullarımdan oldukça mutluyum. Evet güzel dostlar, şimdi suyunuzu içebilirsiniz. O sudaki kristaller vücudunuzda rezone olacaklar. Güçlü bir enerji akışı elde etmiş olacaksınız. Vücudunuz ve bilinçaltınız bu yeni kodlarla kendini yenilemiş olacak. yirmi bir gün en az bu çalışmayı sabah ve akşam, uykudan uyanınca ve uyumadan hemen önce yapmayı hatırlayın. Sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.